20 yıllık başkanlık yaptığınız camiada seçim sonuçları istediğiniz gibi gerçekleşmeyince kongre üyelerine saygısızlık yaptınız, şuradan çekip gittiniz. Ama belki size göre saygısızlık değil çünkü siz hepimizin üstündesiniz. Dolayısıyla kızgınım. Çünkü biz rakiplerle mücadele ederken ne yazık ki sizlerle de mücadele etmek durumundayız. 3 sene susmuşsunuz, biz sizi tahrik etmişsiniz. Gerçek değil. Gerçekleri söylemediğinizi 3 sene evvel de burada ifade ettim. Biraz sonra bir daha ifade edeceğim. Ondan sonra da nasıl orta yolu bulabiliriz ona değineceğim. Ama dün son derece kendini bilmez açıklamalar, tutarsız, küstah, dengesiz, intikam hisleriyle bezenmiş, tehditkar, rakiplerimizin sosyal medyada şölen yapacak tarzda mesajlar, çirkin üslup, yakışıksız içerik, eksik yanlış bilgiler, kibir, parmak sallamalar. Unutmuştuk biz bunları. Keşke hatırlamasaydık tekrar. Sayın Aziz Yıldırım, müsaade edin. İntikamınızı benim başkanlık dönemi bitince alın. Çünkü bana içinize, benim içime Aziz Yıldırım ve arkadaşları kaçmış ya. Bir aynı cümleyi bir aynaya bakarak bir daha kurun. Bana olan husumetiniz kulübümüze zarar vermektedir. Bunun bilincinde olun. Koskoca efsane başkanımız Fenerbahçe'yi SPK'ya tehdit ediyor. Çağırın diyor. Nerede SPK diyor. Nerede biliyor musunuz SPK? Abdullah Kığılı bahsetti ya, Fenerium şu kadar değerde diye. Biliyor musunuz ki biz gelir gelmez SPK'nın açtığı soruşturmayla muhatap kaldık. Fenerium değerini şişirdiniz diye. O bahsettiği değerler yok, o değerler. Ama bu insanlar insanların gözünün içine bakıp gerçekleri o kadar saptırabiliyorlar ki Bir kulaktan giriyor, bir kulaktan çıkıyor ne yazık ki. Zaten daha dönemimizin ilk başlarında, Ekim ayı falan da yanılmıyorsam, ortak tanıdığımız birine ölmeden, intikamımı almadan ölmeyeceğim dediniz. Şakayla karışık da demiş olabilirsiniz ama 2,5 sene sonra görüyorum ki pek de şaka değil. FETÖ'cülükle suçlamadım diyorsunuz. Dün birkaç tane derneklerle görüştük. Onlar anlattılar. Yaptığınız özel toplantılarda benim bir proje olduğumu, bir FETÖ projesi olduğumu anlattığınızı. Yazıklar olsun size. Şimdi bunun şahitleri de var. Nasıl, ne zaman bunu kullanmamız gerektiğini biraz sonra vereceğim öneriyle inşallah kabul görür. Ama şunu sormak istiyorum. Şunu bilin. Ben sizinle havada, karada, suda, her yerde mücadele ederim. Ama kulübümüze zarar veriyorsunuz. Kulübümüze zarar veriyorsunuz. Keşke bize akil insanlık yapsaydınız. Keşke elimizden tutsaydınız. Keşke zaman zaman size danışabilseydik. Keşke 3 Temmuz davasını omuz omuza verip hepimiz yek vücut tek ses üstüne gidebilseydik. Ama sizin şahsi duygularınız, düşünceleriniz, ihtiraslarınız bu kulübün çıkarlarının önüne geçmiş. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Nasıl bu kulübün başarısızlığını istersiniz? Sırf başındaki insanı sevmediğiniz için. Sivas maçından sonra sevindiniz mi, üzüldünüz mü? Dünkü konuşmayı yapan kişinin sevinmesi mümkün olamaz Sivas maçından sonra. Biz şampiyonu yakalayabilseydik inanın devam gelecekti. Her şey unutulacaktı. Ve bu açtığımız bugünkü yepyeni sayfaya çok daha emin adımlarla üstüne basa basa, sıçraya sıçraya gidecektik. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Birleştirici olacakken camiada kazan kaynasın, bölünmeler olsun diye herhalde bir fitil ateşliyorsunuz. Görünen o ki önümüzdeki sezon her kötü sonuçtan sonra taraftarımızı kışkırtacaksınız. İşinize geldi mi taraftar iyi, işinize geldi mi taraftarın kombilerini iptal et.
Aynı Ali Koç gibi. İşine geldi mi iyi, yönetime al. Günü kurtaracakken benden sonraki adayım, başkanlık adayım de işine geldi mi tukaka, FETÖ'cü kaçtı. Zaten bu kadar aklında git gel yaşayan kişilerin dengeli hareket etmeleri de mümkün değildir. TFF, Mesut Özil için bir kuruş ödememişiz. Evet ödemedik. Bonservisi yok. Geçen sezonki maaşını da hepsini Arsenal'de aldığı maçla devam etti. Olmayan bir şeyi biz nasıl TFF'ye raporlayalım? Yok İrfan'da 7'ye değil de 11 almışız. Her şeyi biliyormuş. Belgeleri açıklasın belgeleriyle. Açıklasın. Siz değil miydiniz Fenerbahçe'yi mahkeme kapılarında süründürmeyin diye insanları şikayet eden? Siz değil miydiniz otel salonlarında orada burada şikayet etmeyin, gelin genel kurulda. Gelin genel kurulda eleştirinizi yapın diyen değil miydiniz? Yok ben ve Burhan Karaçam gelmişiz, hesap sormuşuz, etmişiz kulüpte. Siz dün demediniz mi 5 tane adam yollayacağım, tutanak tutacağım, mahkemeye vereceğim. Ya bu nasıl bir gelgittir? Bilmiyorum, büyük konuşmamak lazım. Belki benim de yaşım ilerleyince ben de aynı şeyler yaşayacağım. Şimdi beni mahkemeye vermezseniz, tam argo bir kelime kullanacağım, adam değilsiniz. 150 milyon euro, 150 milyon lira. Zaten bir şey anlatırken liralar, eurolar, dolarlar, trilyon, milyar, milyon hepsi birbirine karışıyor, çorba oluyor. Ama size şunu söylüyorum. Biz yüzde geleceğiz Sayın Aziz Yıldırım. Siz benimle gelmezsiniz, ben sizle geleceğim. Kaçmak yok. Lütfen camiamızı, hedefini de hepimizin tahmin ettiği bir kavganın içine çekmeyin. Camiayı mevcut yönetime karşı kışkırtmayın. Efsane başkan olarak kalmak istiyorsanız o zaman sizin gibi insanlardan bekleneni yapın. Şimdi ailemi çok seviyorsunuz, sevindim. Abim Mustafa'yı çok severdiniz.
Babam Rahmi Koç'u çok seviyorsunuz. Dün de repertuara Vehbi Bey'e değindiniz. Ben hariç hepsini çok seviyorsunuz. Allah razı olsun. Herhalde onların size yaptıklarının yanında benim yaptıklarım anlaşılan mukayese edilemez. Ama size iki şey söyleyeceğim. Konuyu Rahmi Koç'tan açmışken. Rahmi Koç'un bir lafı vardır. Yaydan çıkan ok, geçen zaman, kaçan fırsat, ağızdan çıkan söz bir daha geri gelmez. Siz dün o sözleri ettiniz. Ve bunun da hesabını vereceksiniz. Beni siz, Fenerbahçe Spor Kulübü'nü değil siz, hiç kimse tehdit edemez. Bunu da kafanızın bir köşesine yazınız. Size dün demişlerdir, başkan be süper konuştun. Biliyorum burada hep yaşardık. Süper konuştun, ne yumruğu masaya koydun, taşı gediğine oturttun vesaire vesaire. İnanmayın. Hiç inanmayın. Yoksa kandırılmaya hep devam edersiniz. İkinci konu, sizden bir ricam var. Fenerbahçe Spor Kulübü ile ilgili bir şey konuşurken ve beni de dahil edeceksiniz. Ricam, ailemin adını ağzınıza almayın. Rica ediyorum. Rica yetmezse de size şiddetle tavsiye ediyorum. Sakın bir daha yapmayın. Kulübü sattırmam gibi garip garip söylemler içindesiniz. Olmayan bir gündemi çıkartıyorsunuz, pişiriyorsunuz, etrafında spekülasyon yapıyorsunuz. Sonra da kurtarıcı rolüne giriyorsunuz. Ne kulübü satan var, ne de kulübü istesek de biri satacak, satılabilecek mevzuatı var. Ne olduğunu siz de gayet iyi biliyorsunuz. Biri bu kulübü satışa çıkarsa 3 Temmuz'da olduğu gibi bu taraftar dimdik ayakta durur ve müsaade etmez. Zerre kadar şüphem yok. Müthiş bir mali tablo bıraktığını ifade ediyorsunuz. Yani gerçekten az kalsın kendimizi biz ona borçlu hissedecektik. Alacaklı olacaktı.